Her insan farklı koşullarda gelir dünyaya. Zorluklar ve acılar herkese çeşit çeşit. Ama insan adalet arar bakarken hayata. Anlar ki sadece insan olmak konusunda eşit. Karşılaştırma yapmak insanın girdiği çıkmazı, adaleti bulamamak en büyük açmazı. Ellerin boş kalınca zihnin devamlı sorgular, yaptıklarından şüphe eder ama bildiğini yaparsın. Hayatında her şeyi anlamayı bekleme. Daima hatırla, sen sadece insansın. Şikayet ve isyan ederek zamanını geçirme. Hayatı anlamak için önce sakin kalmalısın. Şikayet ve isyan etmek bütün ruhunu sarmalar. Farkında olmadan aynı şeyleri yaşarsın. Hayatı anlamak hayata güvenmekle başlar. Elinden geleni yapar, sadece olanı yaşarsın.